Evet arkadaşlar hazır mısınız? Elimizde son kalan sihirli biletimizi harcıyoruz. Ne için? Okulumuza gelmesini istediğimiz fakat bir türlü getiremediğimiz birisi için. Kim? Yavuz, Yavuz seçkin. seçkin. Evet, şimdi karşınızda Yavuz seçkin. Aa. Aa! <laughs> Yavuz seçkin. Yavuz Seçkin, Yavuz Seçkin, Yavuz Seçkin, Yavuz Seçkin. Yavuz seçkin. seçkin. Tamam. Yavuz Seçkin kim ya? <laughs> Ben, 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 Usava oldu. Kardeşim yine beni yanlış yere ışınladınız. <laughs> Bundan sonra Mars'tan ışınlanmayacağım. Direkt Jüpiter'den geleceğim. Hem kısa hem ucuz. Yes. <laughs> ne haber çocuklar? Yes. Benden bir isteğiniz var mı? Ee, aslında benim var. Ya tamam Melda, yaptım bir hata. Ama en kısa zamanda telafi edeceğim, merak etme. Ee, arayıp bulacağım adamı, sihir yapacağım, bütün her şeyi unutturacağım. Ya zaten aval aval bakıyordu, bence ne olduğunu anlamamıştır bile. Hadi anladı diyelim... ...anlatsa bile kimse ona inanmamıştır, inan bana. Pardon canım. Üf. Alo? Selda, kız benim ben, Aydın, kuşum Aydın. Aa, aa. kuşum Aydın mı? Ay kız bacım aşk olsun. Kedinle konuşuyorsun bana haber vermiyorsun. Bacım yeni bir programa başlıyorum. Evet. Kedini ve seni davet edeceğim. Hep beraber oynayacağız bacım. Göbekler açacağız. Bilmem ki ablama sorayım bakayım. Ablam izin verirse gelirim. Sonrasına bacım Ahu ile Meriç gelecek. Yarılacağız beraber. <laughs> <laughs> Merhaba abla. Benim hiç cadım olmadı biliyor musun? Ne güzel abla. Sopası da var. Uzun. Hayır. <laughs> ee, çocuklar artık bana müsaade. Ya. Ama saat 12 oldu. Sabah bir sürü işim var. Peki o zaman. Çok teşekkür ederiz Yavuz Bey. Hı -hı. <laughs> Ay yok ben dayanamayacağım. Öpeceğim, öpeceğim. <gülüyor> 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 Öptüm bak. Çok teşekkürler. Hadi kendinize iyi bakın. Al benim arçlığı. Ee daha ne var ne yok? Hiç. Nasılım? değil mi bütün gece? Bana sormayın ben daha yeni geldim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.